Selamun aleyküm. Merhaba hala.
Hadi, hoş geldin ve
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
aleykümselam.
Anne.
Yurt dışı sınavına mı hazırlanıyorsunuz canım?
Evet. Kabul sınavına.
Anladım. Aslında üçünüzle önemli bir konuyu konuşmak istiyorum.
Söyle hala. Sen emir ver yeter.
Ben sana emir vermesine veririm de sen emri yerine getirir misin bilmiyorum.
Sen sadece emri ver yeter hala. O vakit herkes kendini feda eder.
Allah korusun. Sizler benim canımsınız.
<laughs> Halam beni ciddiye alıyor. <laughs> Tamam hadi. Söylesen.
Aa, Şehriyar, sana bir şey söylemiştim. Hatırlıyorsun değil mi?
Ne?
Unuttun mu? Sana Hadi ve Ayma'nın izdivacından bahsetmiştim. Bana bir cevap vermedin.
Hatırlıyorum elbette, meraklanma, endişe edecek bir şey yok.
Nasıl endişe etmem? Ben haftaya geri dönmeyi planlıyorum. O zamana kadar en azından nişan yüzüklerini taktığımızı görmeyi çok isterim. Ne diyorsun Hadi?
Aa, hala, son sınıfın dersleri çok ağır. Diğer sınavlar cabası. Bütün geleceğimiz bunlara bağlı. Bunu sen de biliyorsun.
Siz doktorların dersleri, sınavları hiç bitmez. Canım, ben size evlenmenizi söylemiyorum ki. Sadece nişandan bahsediyorum.
Hala, gerçekten ben çok üzgünüm ama şimdilik böyle bir şeyi ikimiz için de uygun görmüyorum. Eğitimimiz sona erdiği zaman bunu tekrar düşünürüz he? Umarım anlıyorsundur. Aa, dondurma isteyen var mı?
Aa, güzel, dondurma. Ne oldu? O despot sana yine kaba mı davrandı yoksa? Git ona haddini bildir. Böyle sessiz kalmak zorunda değilsin. Kendini ne sanıyor hiç bilmiyorum.
Bu ne demek Şehriyar? Bana bu konuyu Hadi'ye açtığını söylemiştin. Onun da buna razı olduğunu. Şimdi nasıl olur da yüzüne karşı hayır diyebilir?
Hayır dediğini nereden çıkarıyorsun? Onun zamana ihtiyacı var sadece. Önünde önemli hedefleri var.
Bu hayır demek değil mi? Bu dediğin olsa yüzü gülerdi ama Hadi'nin yüzünden düşen bin parça sanki. Mutsuzluğu her halinden belli.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Bak ikisi aynı okula gidiyor. Her yerde birlikteler, çalışıp her şeyi birlikte yapıyorlar. Belki de Hadi şartlar olgunlaşana kadar aralarına biraz mesafe koymak istiyordur. Bunu anlaman gerekir.
İyi de benim kızım gece gündüz ağlıyor Şehriyar. O, o Hadi'yi bütün kalbiyle seviyor.
Bak Hadi benim oğlum. Bana verdiği sözden asla vazgeçmeyeceğini biliyorum. Ben zaten Ayma'yı kızım olarak görüyorum, biliyorsun. Hem niçin ağlıyor, endişe edecek ne var ki?
Onun nesi var? Neden birden kalkıp gitti? O da mı?
Dinle bak, Sabika Ayma'nın gelinimiz olmasını benden çok istiyor. Sen benim söylediklerime itimat et. Hadi hayır demiyor. Ve biz zaten onun rızasını aldık.
Beni anlamak istemiyorsun Şehriyar. Görümcem bir an önce Ayma'yı evlendirmek istiyor. Buna hemen karar verebilirsek ona bir cevap vermem daha kolay olur.
Söyledim ya, ona nişan işi tamam dersin. Bu kadar basit. Bugün tatlıcıyı arar sipariş veririm. Kime isterseniz dağıtırsınız. Herkesin içi rahat olsun. Tamam mı?
Öyle olsun. Biraz daha itiraz duymak istemiyorum.
Sana her şey yolunda dedim ya, o iş tamam artık. Sakin ol.
Hadi neler oluyor böyle? Babanla birlikte sana açık bir dille sormuştuk. O gün bize hayır dememiştin. Dahası ikinize de bunu ayrı ayrı sormuştuk. Kimsenin bir itirazı olmamıştı. Ama bugün tam tersini söylüyorsun.
İtiraz etmediğim doğru. Ama onay da vermedim.
Hadi bu ne anlama geliyor ha? Başka birini mi seviyorsun?
Başkasıyla ilgisi yok anne. Ama ben Ayma'yı sevmiyorum.
Ama sana bunu sorduğumda bana hayır dememiştin oğlum.
O zaman hayır demediysem ne olmuş? Şimdi söylüyorum.
Hadi.
Nedenini sorabilir miyim? Ayma'nın nesi var söyle.
Baba, sence benim ve Ayma'nın karakterleri uyuşuyor mu? Birlikte olmamız mümkün mü?
Ben de bunu soruyorum. Niçin bu mümkün olmasın? O iyi huylu bir kız, yetenekli ve zeki. Seninle her zaman dost olabilecek biri. Daha ne istiyorsun?
Ama baba...
Aması maması yok. Seninle konuştuktan sonra halanla da konuştum. Ve ona bir söz verdim. Mezuniyete kadar benden zaman istemiştin. Sana bu zamanı vereceğim. Ama bu izdivacın olmayacağını düşünme sakın. Çünkü biz kararımızı verdik. Ve bu da benim son sözüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.